Merhaba, bugün Türk usulü tiramisu yapacağız. Türk usulü dememin sebebi tiramisu İtalyan tatlısı ve çok daha farklı yapılıyor. Biz biraz daha kendimize göre uydurarak, kendi damak tadımıza göre uydurarak yaptık bu tatlıyı. Çok hafif bir düzeye getirdik ve onu sunacağım bugün sizlere. Malzemeye geçmek istiyorum. Bunun yapılışı o kadar pratik ve o kadar kolay ki yani anlık 5 dakikada hazırlayacağınız tariflerimden bir tanesi daha bu. Bir paket kedi dili Sorrel bisküvi kullanıyoruz. Bu tam olarak bunun içerisinde iki paket var ama yani bir paketin içinde iki poşet bisküvi var, öyle söyleyeyim. Bunun hemen hemen bir tanesini kullanmış olacağız. Şöyle görmüş olduğunuz klasik kare borcama. Sadece bir sıra kullanacağız çünkü. 3 yemek kaşığı unum var. 3 yemek kaşığı şekerim var. 1 su bardağı üçü bir arada Nescafe hazırladım. Yarım kilo yani 500 gram sütüm var. Bu da 2,5 su bardağı kadar oluyor. Bir yumurtam var. En son kremayı hazırladıktan sonra içine ekleyeceğimiz bir paket labne ya da beyaz peynirim var. Beyaz düz, sadece taze peynir olarak adlandırdığımız beyaz nitelendirilen peynir. Ama labne kullanın mutlaka. Bir yemek kaşığı kadar kakao ve vanilya kullanacağım. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Evet, ilk olarak kremayı hazırlıyoruz. Şimdi kreması için öncelikle sütü, şöyle unu, şekeri ve yumurtayı ekleyip bu kremayı pişene kadar karıştıracağım. Yani böyle kaynadığında pat pat yapacak. O zaman altını söndürmüş olacağım. Pişmiş olacak kremamız. Güzelce karıştırıyorum. Bunun vanilyasını pişmeye yakın atacağım. Çünkü vanilyayı bu tür tatlılardan önce atarsanız vanilya acılık verir. En son atacağız vanilyayı. Ve kremamız soğuduktan sonra da labne peynirini, yani bir paket 200 gram oluyor. Labne peynirini ekleyeceğiz. İyice karıştıralım. Kremamız pişsin. Evet, yoğunluğunu, kıvamını göstereceğim piştikten sonra size. Böyle 5 dakika kadar kremamızı pişiriyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi kremam pat pat yapmaya başladı. Yani bu piştiğini gösteriyor. Altının tutmaması için böyle sürekli karıştırıyoruz. 1-2 dakika daha tutup kısık ateşte kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz şimdi tatlımızı. Kremamız soğuduktan sonra dediğim gibi labne peynirini ve vanilyayı ekleyip bir güzel mikserden geçireceğim. Şimdi kedi dili bisküvilerini ıslayalım. Evet, bir sıra kedi dili bisküvimi dizdim. İsterseniz siz bu işlemi ilk sıra olarak da yapabilirsiniz. Yani ilk sırayı ıslattıktan sonra o sıranın üzerine bir krema katmanı koyup yine ikinci sıra bisküvi dizip yine aynı işlemi tekrarlayabilirsiniz. Ama böyle çok daha hafif oluyor. Çok daha güzel oluyor bu tatlı. Bir dahakine o şekilde de yapabiliriz. Daha farklı bir tarifle. Bu 5 dakikada hazırlayabileceğiniz pratik olan bir tiramisu. Evet, bu bisküvilerimiz Nescafe'yi iyice emdikten sonra bayağı bir şişecek. Şimdi kremanın soğuma aşamasını beklediğimiz için bunlar da bekleyecek. Dediğim gibi bir paket bisküvi yetiyor. Şimdi ne kadar isterseniz. Yerken o kadar bisküvi yemediğinizi anlayacaksınız ki. Yumuşacık olacak bunlar. Sünger gibi çok hoş bir formu olacak. Evet. Şimdi dökelim. Tamamdır. Evet, kremamız biraz soğudu. Şimdi buna labne peynirini ekliyorum. Şöyle bir paket 200 gram kadar labne peynirini ekledim. Vanilyamızı da şimdi ekliyorum. Şöyle. Şimdi bunu mikserle 1-2 dakika kadar iyice karıştıracağım. Evet, bir peynir bir tatlıya nasıl bu kadar yakışır? Bu tarifimizde görmüş olacaksınız. Şimdi gördüğünüz gibi kedi dili bisküvilerimiz de şişti. Şöyle güzelce döküyoruz her yerine eşit gelecek şekilde.
Yaydırıyoruz. Buzdolabına kaldıracağım. Oda ısısına iyice geldikten sonra, birazcık hala sıcak çünkü kremamız. Tam olarak soğumadı. Tam olarak soğuduğunda buzdolabına kaldıracağım. 2 saat kadar buzdolabında dinlendirip kakaosunu da servis etmeden serpeceğim üstüne. O aşamayı da göstereceğim size. Çünkü kakao daha yumuşayabilir şu an. Servis etmeden önce koyarsanız daha tadını alırsınız tatlının. Şimdi bunu dediğim gibi oda ısısına geldikten sonra 2 saat buzdolabında dinlendireceğim. Evet, tatlım hazır, görmüş olduğunuz gibi 2 saat kadar bir buzdolabında beklettim. Şu şekilde üstüne servis etmeden önce dediğim gibi kakao serpiyoruz. Şöyle. Biraz daha. Evet, birazdan tatlımı servis edeceğim. Yediğinizde çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok hafif ve çok, çok leziz bir tatlı. Her yerini şöyle eşit dağıtmak istiyorum. Evet, şimdi servis ediyorum. Evet, pratik tiramisu'm hazır, servise hazır. Yapacak herkese şimdiden kolay gelsin. Beğenmenizi dileğimle sevgiler.